Evet anneciğim, nereye geldik? Parka, bir dakika dur, parka mı geldik? Wow, çok güzel bir park. Hadi arabanı kapat ve in. Evet, kapattın. Şimdi inebilirsin. Oh. <laughs> Parkta oynamaya geldi benim oğlum. Yuhu. Kapat. Evet, süper. Hadi. Gel şimdi. Merdivenlerden çık, kaydıraktan kay. Gel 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 gel. Tut elimi, tut tut tut. Tut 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 tut. Gel. Gel, merdivenlerden kim çıkacak? Tut elimi. Hop. Çık merdivenlerden. Ne istiyorsun? Buna mı bineceksin yoksa? Aa bak, şurada salıncakta sallanmak ister misin? Sallanıyor musun? Hop. Çok eğlence. Bitti mi? Sıkı tutun. Dur, iniyorsun şimdi. Sıkı tutun, düşersin yoksa. Bitti, tamam. O zaman iniyoruz şimdi. Neye bindin anneciğim? Tahterevalliye mi? Sıkı tutunuyor musun? Hop, kaldırıyorum seni. Hop hop. De de de. Bu da mı bitti? Oo, her şeyden sıkıldın ya. De de, bu eğlenceliymiş ama. Bitti. Tamam, hadi bundan da iniyoruz. Arabanla sallanmaya mı geldin? Arabanla mı geldin salıncaklara? Vay. Çok hızlı sallanmak ister misin? Uçmak ister misin? <gasps> O zaman sıkı tutunmalısın. Sıkı tutun, uçuyorsun. Hop, birlikte sallanıyoruz. Yuhu.